Ses bir iki deneme ses. Çok güzel. on saniyelik kaçırdım. Vereyim mi? Hmm. Arkadaşlar selamlar. Evet. Yeniden birlikteyiz yayınımızda. Dün karlı bölgeye giriş yapmıştık. Öncesinde birazcık hazırlık aşamamız oldu. Bir boss kestik. E, gizli boss diyebileceğimiz bir boss kestik. Bugün e, yine bir boss'la karşılaştık ama kendisi kaçtı. Tekrar karşılaşacağız herhalde. Biraz sesi açalım. Biraz daha açalım. E, buraya geldik e, ama burada ilerlemedik. Fakat ben dün e, buraya gelirken Niye göstermiyorsun diyecektim. Burada göstermiyor mu? Gösteriyordu aslında. İki noktayı buzlu yol, Ayna Göl. Bir daha bakalım. Heh, şimdi burada başladık. Ee, ve Ayna Göl'de devam edecektik ama buzlu yolu ben son bölümünü e, tam keşfedemedik. Orada bizi bir sinematiğe soktu ve Ayna Göl'e götürdü. Ben tekrar şuraya bir dönmek istiyorum. Burada acaba kaçırdığımız bir şey var mı? Bir ona bakmak istiyorum. Sonrasında tekrar e, buraya döneceğiz. Herhangi bir e, geliştirme vesaire oldu mu diyecektim. Bir eklentimiz olmuş şurada. Ha, onu biliyorduk zaten. Hmm, puanımız yok değil mi? üç puanımız var. Biz bunları kullanmadık mı? Kullanmıştık. Bir daha bakalım. Hmm, evet kullandım. Sonra şu asa duruşlarında yapmak istediğim şeyler vardı. Bir tanesi buydu. Nedense bunları kaydetmemiş diye düşünüyorum ben. Tamam, şu ikisini yaptık. Puanları kullandık. Ee, onun dışında üç bin puanımız var. Ee, buradan satın alacağımız bir şey var mı diye bakıyorum. <clears throat> Belki yeni şeyler açılmıştır. Şimdi üşüme halimiz olacak burada belli ki. Ee, bundan alabiliriz aslında. Altısını da alalım. Çarpılma hali. Demek ki şoklu bir şeyle karşılaşacağız burada bence. Bundan çok var. Bundan yok. Harita falan almışız zaten. Okey. Şimdilik hazır gibiyiz. Ee, üşümeyle ilgili bir sıkıntı yaşarsak tabii ki şey yapacağım. Şimdi burada düz koşalım bakalım. Buraları gezdik zaten. Ee, dolaşmayacağım. Son kısma bir bakacağım. Ee, burada dövüşmem gerekiyor mu? Evet. Bu arkadaşlar uyanıyorlar. Okey. Uyanmadan işi bitiriyoruz.
Okey. Fazla uğraşmayalım. Puanımızı alıp kaçalım. Ee, burada bir arkadaşla dövüşmüştük. Sonra kaçtı gitti. Şimdi ne olacak bir bakalım. Oo. Güzel puan veriyorsun. Var mı senden başka? Yok gibi. Ha, bir tane daha var. Ha, şunlar var. Doğru. Ha, şunlara bulaşmayacağım. Yukarı gideceğim zaten. Okey. Şu tehlikeli. Aa, bir arkadaşımız daha geldi. Gel bakalım. Okey. Şu arkadaşı halledebilir miyiz? Önce şunu halletmemiz gerekecek. Hiç uğraşmamak için yaptım bunu. Nasıl olsa burada bir boss görmeyeceğiz. E, gideceğimiz yer burasıydı. Burada bizi uçurdular. Çünkü orayı geç araştıramadık. Pek dolaşamadık. Şimdi dolaşmak istiyorum. Evet, dediğim gibi oldu. Burada bir sandık var. Evet, geldi arkadaşımız. İyi ki gelmişim diyorum ve sandığımı açıyorum. Ne çıkıyor içinden? Hmm. Yani irade puanı çıktı. Hmm, başka kaçırdığımız ne var diye bir bakalım. Ee, burada bir düşman var mıydı? Şu tarafa doğru gidelim. Hmm, burada bir şey yok. Şuradan geçmiştik. Aa, geçmiyor zannettim.
Tabii yol var gibi. Bir bakayım gidebiliyor muyduk, hatırlayamadım. Gidemiyorduk galiba. No. Pekala. Şu kısımda bir şey var mıydı? Yok gibi. Buraya girmedik mi? Burada bir yerde bizi sinematik girmişti galiba. Evet. Şuraya gideceğim inşallah. Oraya geçirirse beni. Hmm. Oo, şurada bir şey var. Oraya gideceğim. Şuraya. Şurada ne var? Evet, burası geldiğim yer. Şurada bir soğurma bölgesi var. Ee, dikkatli olalım. İki tane var bunlardan. Bir işaret var burada. Ne işaretiydi o? Evet, güzel puan aldık. Devam edelim. Şuraya çıkalım tekrar. Şu yukarıya çıkamıyoruz herhalde. Şuradan bir gidiş var gibi duruyor. Orada bir şey yoktu. Tamam. Şuraya geçmeye çalışacağım. Geçebilirsem. Aa, geçirmiyor. Demek ki bu tarafa gidiş yok. Anladığım kadarıyla. Haritadan da bir kontrol edelim. Aslında he, baktığımız yer yanlış oldu. Şöyle baktığımız zaman nereye bakıyoruz? Hmm. Bu bölgenin devamı yok demek bu.
Burası bu kadar demek anladığım kadarıyla. Olsun. Keşfetmiş olduk. Gidemeyeceğimizi keşfettik. Gizli bir kapı falan varsa da bilmiyorum yani. Bazen oluyor çünkü. Hop. Hı hı, bakalım. He. Orada bir kapı vardı ama açılmıyor. Kapı gibi değil zaten. Ee, burada bir tane düşmanımız olacak ama öldü mü o? Ha, onu kendisini öldürdüğümüz için yok artık. Burası ne gösteriyor baktığımız zaman? Herhalde içeriye girilmeyen bir yer olarak karşımıza duruyor. Aslında arkası var bunun, biliyor musunuz? Yani görünüyor. Ama herhalde başka bir zaman gireceğiz buraya. Yani bu kapı açılıyordur bence. Bu kadar. Gizli bir yer yoksa bu kadar arkadaşlar. <clears throat> Şimdi haritadan tekrar ana görevimizin olduğu yere gidelim. Karlı bölge bence daha büyük olması lazım. Ee, bana biraz küçük geldi haritası. Evet, burası aslında çok da küçük değil ama çok da büyük değil. Sadece buralar biraz e, geniş bir arazi. Açık bir arazi diyelim. Yani şöyle kenarından kenarından gezeceğim ben burayı. Ve bunlardan burada çok var.
Eminim ki şey de çoktur. Oo. Burası bayağı tehlikeli duruyor. Ee, bir boss savaşı tarzı bir şey olabilir orada. Çok tehlikeli duruyor orası. Ee, kenarından şöyle gidiyorum. Oraya birazdan dalacağım. Ee, böyle yaklaşmadan etrafından gidiyorum. Abi daha da devam ediyor burası ya. Çok enteresan. Bakayım. Evet, en kenardayız ve bayağı geniş. Evet. Çok geniş. Buza atladığımızda kesin bir buz savaşı yapacağız herhalde. Öyle görünüyor. Oo, çok kötü. Orada bir sandık var. Sakın düşme aşağıya. Şu e, iki. Başka ne var? üç. Arkadan başlasak. Hepsi bunlardan mı? Değil. Biz kendimizi sağlam alalım. Evet. Dua boncuğu diye bir şey aldık. Aksesuar. Evet. Levelde atladık. Çok iyi oldu. Canlanmaya başlıyorlar artık. İçlerine girdik çünkü. Kaldı mı başka? Okey. Sağlamcı olmakta her zaman fayda var. Hmm, güzel bir şey aldık bence.
Materyal, zihin özü, rafine demir kum iki tane çok iyi. bin üç yüz yirmi beş irade efsane oldu bu aldıklarımız. Ee, yeni aldığımız şeylere bir bakalım. Aksesuar geldi. Bu aksesuarımız e, saldırıyı arttırıyordu. Bu önemliydi. Üşüme halindeyken kritik artar. Evet, demek ki burada bir üşüme yaşayacağız ki biz e, bunu bizden şey yapmamızı istiyor. O zaman şu farm olayına girmediğimiz için biz şunun yerine şu üşüme halini aktif edecek bir şey alalım. Bir de şuraya üşüme ile ilgili bir şey alalım. Bir bakalım. Hmm. Tekrar menüye gel. Ee, sol enerjiydi. Sağ saldırıyı arttırıyordu. Yukarısı kritik vuruş ve alt tarafta hasar azaltmaydı. Değil mi? Hı hı. Yanma hali değil. Ee, tam şu önemli ölçüde soğuk direncini arttıracak. Bu önemli. Buna ihtiyacımız olacak gibi duruyor. Alta koyduk bunu. Şimdi e, haritanın geri kalan kısmını gezebiliriz. Böyle ortalardan koşa koşa gidelim bakalım neler var. Hmm, şurada bir tane daha varmış. Okey. Buradan mı gelmiştik? Buradan geldik. Aradan geçmedik. Hmm, şununla mı dövüşeceğiz acaba? Evet, böyle bir şeyle dövüşeceğiz galiba. Öyle görünüyor. Bakayım. Bayağı iş, ihtişamlı duruyor. Hmm. Yine şu yukarı kenardan gidelim. Hop, sakin. Oha. Gel bakalım. Güzel attın. Bir zahmet kullanalım yani şunu almışken. Benden bir tane daha vardı. Ha, şurada.
Okey. Hı hı. Oh. Oba. Eminim başka yoktur. Evet, burayı da bitirdik galiba. Orta kısımdan da ilerleyelim. Bir şey kalmasın. Kalmış. Aslında birazcık da adam dövüp gitseydik keşke. Ee, şu şey de olsaydı. Üçgen. Oradaki heykelin... Burada da bir heykel var mı? Yok. İki tane heykel gördüm. Üçüncü bir heykel daha var mı? Yok. Bir tane orada oraya bakıyor. Bir tane şu tarafa bakıyor. Aha, bir ses geldi. İşte bu. Bunu istiyorum. Ay, vurmasaydım iyiydi be. Canım gitti. İrademi aldım neyse ki. Ay ağzına yüzüne be. Gel buraya. Güzel vurdun. Olsun. Azıcık vurmuş oldun. Güzel. Başka?